Dördüncü soruda ABC model telefonları kullananların sayısal dağılımı dairesel grafikte verilmiş. Bu telefonlardan memnun kalanlar da sütun grafikte verilmiş arkadaşlar yüzdesi. Bakın B marka telefonu kullananlar %50'si memnun kalmış. B'yi 250 kişi memnun kaldığına göre %50'si 250 ise tamamı nedir B'nin? 500'dür. Dördüncü soruda ABC model telefonları kullananların sayısal dağılımı dairesel grafikte gösterilmiş. Bunların memnuniyet yüzdesi de sütun grafikte gösterilmiş. Şimdi B marka telefonu kullananlar arkadaşlar bakın %50'si memnun kalmış. %50'si memnun kalmış. Kaç kişiymiş %50'si? 250 kişiymiş. O zaman tamamı kaç kişidir? %100'ü. Dördüncü soruda ABC model telefonları kullananların sayısal dağılımı dairesel grafikte, memnuniyet yüzdesi de sütun grafikte gösterilmiş. Bakın B marka telefonu kullananların %50'si memnun kalmış. Onlar da 250 kişiymiş. O zaman %100'ü nedir bunun? 500 kişi. Yani B markayı kullanan 500 kişi varmış arkadaşlar. 500. Bakın A marka telefonu kullananlar %70'i memnun kalmış. O zaman A'nın %70'i memnun kalmış ve bunlar da 280 kişiymiş. O zaman %100'ü kaçtır? Dördüncü soruda ABC model telefonları kullananların sayısal dağılımı dairesel grafikte gösterilmiş. Kullananlardan memnun kalanların Dördüncü soruda ABC model telefonları kullananların sayısal dağılımı dairesel grafikte gösterilmiş. Bu telefonları kullananlardan memnun kalanlar da <clears throat> dördüncü soruda ABC model telefonları kullananların sayısal dağılımı dairesel grafikte gösterilmiş. Bu telefonları kullananlardan bakın B'dekilerin %50'si memnun kalmış. Yani B'yi kullananlardan %50'si memnun kalmış ve bunlar da 250 kişiymiş. O zaman %100'ü kaç kişidir B'yi kullanan? 500 kişidir. Yani B'yi 500 kişi kullanıyormuş. Bakın A modeli %70'i memnunmuş. A modelinin %70'i memnunmuş ve A'nın da 280'iymiş memnun olanlar. <clears throat> A marka telefonu kullananların da %70'i memnunmuş. %70'i memnunmuş. Bunlar da 280 kişiymiş. A marka telefonu kullananlar %70'i memnunmuş. Bunlar da 280 kişiymiş arkadaşlar. %70'i 280 ise %100'ü nedir arkadaşlar? Bakın 4 katı olmuş. 100'ün 4 katı 400 kişi. Yani A'yı 400 kişi kullanıyormuş. 400 ile 500 900 yaptı arkadaşlar. Dairesel grafikte bu açı kaç derecedir? 270 derecedir. 270 dereceye 900 kişi düşüyorsa 90'a 903'e bölersek 300 kişi. Yani C'yi 300 kişi kullanıyormuş. Bu C'yi kullanan 300 kişinin yüzdesi soruluyor, memnuniyet yüzdesi. Bizden C'yi kullananların memnun kalan <clears throat> Bizden C'yi kullananlardan kaç kişinin memnun kaldığı soruluyor. 300 kişi kullanıyordu C'yi. C'nin memnuniyet yüzdesi kaçmış arkadaşlar? 60'mış. Yüzdesini bulalım. 60 bölü 100'den. Sıfırlar gitti. 180 kişi memnun kalmış arkadaşlar. C şıkkı.